Merhabalar değerli Dost TV izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda yine Kur'an-ı Kerim'in önümüze serdiği ibret tablolarından birine bakmaya çalışacağız. Bu tablo bizi kainatın en yüksek mertebelerindeki bir dost meclisinin içerisine getiriyor. Bu ayetler Mü'min suresinin başında yer alan 7, 8 ve 9. ayetler. Şöyle buyuruluyor. Arşı taşıyan ve onun etrafında bulunan melekler Rablerini hamd ile tesbih eder, ona iman eder ve müminlerin bağışlanmaları için dua ederler. Rabbimiz senin rahmetin de ilmin de her şeyi kuşatmıştır. Tevbe edip senin yolunu izleyenleri bağışla ve cehennem azabından koru. Rabbimiz onları ve atalarından, eşlerinden ve nesillerinden salih olanları kendilerine vaat ettiğin adn cennetlerine yerleştir. Şüphe yok ki sen üstün kudret ve sonsuz hikmet sahibisin. Onları kötülüklerden koru. O gün sen kimi kötülüklerden korursan ona rahmet etmişsindir. Asıl büyük bahtiyarlık da işte budur. Değerli izleyiciler, arşı taşıyan ve etrafındaki meleklerin duasını içeren bu ayetler bizi içinde yaşadığımız alemin en çarpıcı hakikatleriyle karşı karşıya getiriyor. Etrafımızı kalın bir perde halinde sarmış bulunan o ülfeti çok keskin bir beyanla yırtıyor ve bizi bu alemde gerçekten kuşatan, her taraftan kuşatan asıl değerleri, görmemiz gereken asıl değerleri gözlerimizin önüne seriyor. Daha önceki programlarımızda bu dünyayı bizimle paylaşan diğer canlı topluluklarından, bizim gibi birer ümmet olan diğer dostlardan söz etmiştik. Bu ayet-i kerime de yine böyle bir dost topluluğundan söz ediyor. Ama bu defaki çok başka bir alemde. Çok daha yüce ve çok daha büyük alemlerde, çok daha hakikatli bir dost meclisi bu ayetlerde tasvir edilen. Bu ayetleri işittiğimiz zaman ister istemez bazı alemleri, bazı dünyaları tasavvur etmeye çalışıyoruz. Fakat tabii hayalimiz böyle bir tasavvura yetişemiyor. Evvela biz kendi içinde yaşadığımız şu maddi alemi tasavvurdan aciziz.
Yıldızlar, galaksiler, galaksiler arasındaki mesafeler, yıldızların sayısı, galaksilerin sayısı gibi konular üzerinde daha önceden durmuştuk. Bunların bütün galaksileri değil, sadece kendi içinde yaşadığımız şu Samanyolu'nu bile tasavvur etmekten aciziz. Bir de şu kainatı nasıl tasavvur edelim? Bir de bu kainatı kuşatan, tümüyle kuşatan, görünmez alemlerden, zerrelerden bu galaksilere kadar, göklere kadar her şeyi kuşatan sınırsız bir egemenlik nedir? O egemenliğin tecelli mahalli olan arş nasıl bir şeydir? Onu taşıyan melekler nasıl varlıklardır? Bir de o muhteşem tecelli mahallini kuşatan melekler nasıl birer ordudur? Bunlar tabii ki biz bu dünya ölçülerimizle, bu hayalimizle, bu tasavvurumuzla hayalimizde canlandıramayız tabii ki. Ama burada çok önemli bir şey var. Asıl dikkatimizi çekmesi gereken ve hayalimizi yoğunlaştırmamız gereken bir şey var ki o alemlerde, o yüce alemlerde bizimle ilgili bir şeyler olup bitiyor. Ayet bizi bu hakikatle karşı karşıya getiriyor. Yani o muhteşem alemde, hayalimizin ötesindeki o büyük yüce alemlerde bizimle dostane bazı şeyler, bizimle çok yakından alakalı bazı şeyler olup bitiyor. Ve orada en itibarlı, en şerefli varlıklar, melekler arasında bizim bahsimiz geçiyor. Besbelli ki onlar bu toz zerresi üzerinde olup biten, bu dünya üzerinde olup biten şeylerle yakından ilgililer. Ama bunlar, onların ilgilendirdiği şeyler bizim ilgimizi çeken şeylerden çok farklı. Onlar bu dünyada kim kiminle savaşmış, hangi savaştan kim galip çıkmış, filanca ülkenin hükümdarının ağzından çıkan söz neydi, filan kimse kiminle kaçıncı evliliğini yapmış, bunlarla ilgilenmiyorlar. Bu dünyada gazete manşetlerine çıkan yahut televizyon ekranlarını işgal eden şeyler orada hiç mi hiç konuşulmuyor. Söz konusu edilmiyor. Ama bizim burada hiç önem vermediğimiz ve çoğumuzun da bilmediği, ruhumuzun bile duymadığı şeyler var ki orada çok yakından izleniyor. Mesela bu dünyada dağ başındaki bir köyün bir ıssız kulübesinde gizlice Rabbine niyaz eden bir yaşlı teyzenin dudaklarından dökülen dualar belki orada çok yakından izleniyor. Veya gecenin sessizliğinde kalkmış Rabbine ibadet eden, secde eden bir kulun gönlünden geçen dualar orada çok yakından izleniyor. Nitekim ayet-i kerime bize onu haber veriyor. Fatır suresinin 10. ayeti değerli izleyiciler. Güzel sözler ona yükselir buyuruluyor. Güzel sözler ona yükselir.
Yani alemlerin Rabbine yükselir. Ama nasıl yükselir? Herhalde arşı bu şekilde tasvir eden ve daha başka tasvirleriyle de dikkate aldığımızda çok muhteşem bir saltanat içerisinde beliren o ilahi egemenlik içerisinde bu dünyadaki bir kulun ağzından çıkan güzel bir söz ona sunulduğu zaman nasıl bir merasim içerisinde sunulur? Bunu hesaba katmak lazım. Yine bir hadisi kutsi'de de Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kulum beni bir topluluk içinde andığı zaman ben onu daha da hayırlı bir topluluk içinde anarım. Kulum beni bir topluluk içinde andığı zaman ben onu daha da hayırlı bir topluluk içinde anarım. Şimdi bu ayetlerle de birleştirdiğimiz zaman o yüce alemlerde bizimle alakalı çok önemli şeylerin cereyan ettiğini gözümüzle görüyormuş gibi bilmememiz için hiçbir neden kalmıyor değerli izleyiciler. Bu dünyada iki kul bir araya gelip de birbirine Rabbinin o çok güzel süslü sanat eserlerini gösterdikleri zaman, birbirlerini hakka davet ettikleri zaman o söz sanır mısınız ki orada kalıyor? Kimse duymadan gelip geçiyor. Hayır, onlar ona yükseliyor. O sözler ona yükseliyor. Ve burada yükseldiği zaman meleklerden ne cevap aldığı bu ayet-i kerimede çok muhteşem bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve bizimle ilgili son derece önemli dualar, bizim geleceğimizi ilgilendiren, bizi, yakınlarımızı, ailemizi, anne ve babamızı, ecdadımızı, çoluk çocuğumuzu ilgilendiren son derece önemli dualar, halis kalple edilmiş olan dualar. Bizim bu dünyadaki zikirlerimize, tesbihlerimize, güzel hareketlerimize, güzel işlerimize karşılık olarak orada meyve veriyor. Ve biz böylece kendimizi bütün alemi kuşatan bir muhteşem dost meclisi içerisinde buluyoruz. Ve biliyoruz ki bu dünyada kendimizi ne kadar yalnız, garip, kimsesiz bile hissetsek, bizim ağzımızdan çıkan sözleri, kalbimizden geçen güzel düşünceleri kimse bilmemiş bile olsa, orada nasıl bir meclis içerisinde anıldığımızı veya şöhret kazandığımızı artık Allah'tan başka ve Allah'ın o şerefe nail ettiği kullarından başka, o meleklerden başka kimsenin bilmesine de tasavvur etmesine de herhalde imkan yok. Tabi bu dünya üzerinde şan ve şöhret peşinde koşan insanlara da önemli duyurulması gereken bir mesele.
İşte burada bu ayetler içerisinde geçen dualarda şu söz de var ki zaten hemen duanın başında yer alıyor. O da bizim dikkatimizi yine ibretli bir noktaya çekiyor değerli izleyiciler. Senin rahmetin de ilmin de her şeyi kuşatmıştır. Melekler dua ederken bu sözle başlıyorlar. Bizim hakkımızdaki dualarına, dileklerine. Ve bundan da anlaşılıyor ki o dua da zaten onun her şeyi kuşatan rahmetinin bir eseridir. İlminin de eseridir. Yani o bize merhamet etmek istemeseydi, o bize rahmetine eriştirmek istemeseydi, yüce alemlerde bizden bu kadar çok uzakta, yüksekte olan o varlıklarına bizim hakkımızda dua etmeyi herhalde ilham etmezdi. Bu ayet aynı zamanda yani bizim bu kainatta muhteşem bir dost meclisi içerisinde bulunduğumuzu ihtar eden bu ayet aynı zamanda bizi yer ve gökler Rabbinin her şeyi kuşatan rahmetine de getiriyor ve o rahmete iltica etmeye, o rahmete ulaşmak için vesileler aramaya sevk ediyor değerli izleyiciler. Bugünkü ayetler ve ibretler programımızda da böylece Mü'min suresinin başındaki ayetlerde geçen yüce alemlerdeki meleklerin bizimle ilgili dualarına göz atmaya çalıştık. Daha sonraki ayetler ve ibretler programlarında da yine daha başka ibret tablolarıyla beraber olmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.